Arkadaşlar herkese hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hardcore serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız burada kalmıştık ve büyük bir mağara bulmuştuk. Yani baya böyle büyük bir meydana çıkan bir mağara bulmuştuk. Hocam ben o şeye gitmeden önce şöyle yapmayı düşünüyorum. Öncelikle bir crafting table yapalım. Şunu bu arada kapatayım ben bir. Aynen. Daha iyi oldu. Şimdi oraya gitmeden önce hocam şurada bir hazırlık yapalım. Bir zırh mırh çekip öyle gitmek istiyorum açıkçası arkadaşlar. Benim için daha iyi olur gibi. Şurada yap, şuraya koydum aynen. Çok da fark etmiyor aslında da. Hocam şöyle bir fırın yapayım. Tak. Koy hocam şöyle. Şunlar bir pişsin. Hatta bir tane daha fırın yapalım. İlk bölüm bayağı bir zorlanmıştık mağaraya girerken. O da şeyden dolayı yani çok şey yapamamıştık. Güçsüzdük bayağı. Bir anda böyle aa yayın varmış ya benim. Daha yeni fark ediyorum. Güçsüzdük bayağı, böyle bir sıkıntı yaşamıştık. Onun için arkadaşlar şimdi inşallah daha iyi olacak. Bu arada o Warden'dı galiba ya. Geçen bölüm bir ses duyduk. O büyük ihtimalle Warden'dı arkadaşlar. Şöyle ben bir hemen başlayayım. Hocam bir demir set yapalım. Takımı çek. Çekelim hocam. Çek araba çek. Çek de çek. Evet. Hocam takımı bir çekelim. Ya ikisini de böyle dolsun dolsun alalım. Altınım var 12 tane. Güzel. Altın elma yapılabilir. Ayrıca iyi geliştiğimizi düşünüyorum ya. Bu o cilalı güzel. Ya demir bulmam benim için çok iyi oldu arkadaşlar. Aşağıda da biraz daha demir var. Onları da alacağım inşallah. Hocam şöyle bir pantolon yapalım. Pantolon. Nice. Biraz güçlenelim ya. Güçlenip öyle inmek istiyorum. Güçlenmek önemli. Hocam setten sonra kalır kalır ya, bize bol bol kalır. Biraz daha şey yapabiliriz ama. Şöyle daha aşağı ineceğimiz için bize daha şey lazım, meşale lazım. Hocam sesler insanı çok korkutuyor aslında. 6. Şimdi buna da bir tane şey yapalım. Sonra gelelim en önemli kısmı hocam. Gövdelik de yapalım. 2, 5, 2. Güzel oldu ya harbiden. Şimdi bunu çektim ya, içim biraz daha rahatladı açıkçası arkadaşlar. Bu arada biz hani yerimizi belli etmek amacıyla şöyle bir şey yapalım da nereden geldiğimiz belli olsun. Abi sen oh, iyi oldu abi senin orada patlaman. Şunları alayım çakıl. Ne? Abi bu ne? Yürüyen bomba gönderiyorum adeta ya. Yürüyen bomba atıyorum resmen var ya.
O neydi bu hocam be? Elinde büyülü şeyi olan bir tane iskelet var. Hocam bu arada ben bir bunları yaptım da bir de demir kılıç yapayım ya. Demir kılıç da yapalım. Tam olsun dayı. Da bunu ver. Heh. Şöyle bir tamam. Evet, bu daha iyi. Bu daha iyi. Hatta demir aslında balta daha çok severim de. Demir baltanın farkı ne ki acaba bakayım. Dur bir dakika. Demir balta fazla vuruyorsa demir balta yaparız. 9 vuruyor. Aynı. Aynı yani. Sıkıntı yok ama da bir tık daha hızlı. Hocam bunlar pişti neredeyse. Bak geliyor gibi hissediyorum. Evet, şunu alayım. Tamam, bunlar da pişe dursun arkadaşlar. Başka yapacağımız bir şey var mı? Demir kılıcımı yaptım. Çok güzel. Bir tane demir kazma yapalım bir tane daha. Ardından olaya devam ki. Şöyle bir aldım. Bunları da alayım. Tamam, onlar pişe dursun. Hocam şimdi etrafımıza baka baka yavaş yavaş ilerleyelim. Hop. Hop. Kaçma. Bu bölüm savaşacağız gibi duruyor arkadaşlar. Bu bölüm savaşacağız gibi duruyor. Ben şuraya bir şey yapmak istiyordum ya. Ya şöyle işte buradan geldiğimiz belli olsun diye. Oo. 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 Abi girmese miydik ya? Hocam bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Ekmeğimi yiyeceğim, geleceğim, bekle. Annem çağırdı. Bekle geliyorum lan, bekle. Öl artık be. Öl artık be. Abi çok var iskelet. Çok var ama ya. Niye bu kadar çok var? Hemen bir şeyimi yiyeyim. Aşağısı iskelet kaynıyor resmen. Abu abu abu. Hocam ok yağmuruna tutuldum harbiden. Siz gelin abi, siz gelin. Ben niye geliyorsam. Abi ölmek istemiyorum. Hayır. Oh şükür. Tamam, ikisi daha gitti. Ama çok zorlamaya başladılar ya. Yani içeride acayip bir şey var. Acayip bir iskelet yığını var. Anlamış değilim. Acil ışıklandırma yapmamız lazım. Bir de kalkanımın da artık kırılıyor gibi. Doğmayın artık. Doğmayın artık. Ben bombayı patlattık.
Bir tane daha kestik. Şu an nasıl mekanlardayız biz ya? Nasıl mekanlardayız? Sıkıntılı mekanlar. Aydınlatalım hemen. Hop, bunları da patlatmış. Eyvallah abim benim. Gelmişken kömürleri de alalım. Bak geliyor. Şimdi zaten gözüm sendeydi ki. Çok güzel, bunu da patlattık. Sanki daha uzakta patlatabiliyoruz artık bunları ya. Öyle gibi hissediyorum arkadaşlar. Doğru mu hissediyorum bilmiyorum da. Abi gözünü seveyim, bu ne ama ya. Ya gerçekten bu ne ama abi, elinde demir kılıçla gelmek delikanlığa sığar mı ya? Gözünü seveyim, bu ne abi? Allah aşkına oyun niye bu kadar zor? <laughs> Allah, uy, burada var ya demirler kaynıyor ha. Batuhan abiniz için bunları almaz mı? Almak istemez mi? Niye bunu kullanıyorsam? Demir kazmam var zaten. Abi biri bitiyor var ya. Bak bak bak. Abi siz nereden geliyorsunuz ya? Nereden geliyorsunuz güzel kardeşim? Güzel kardeşim benim. Kardeşimin. O ne? Yine orada bir iskelet var. Hocam şuradan bir yerden bir şeyler geliyor. Şurayı bir ışıklandıralım. Mevzu varsa da çözelim yani. Sıkıntı yok diye. Burası nereye gidiyor? Işıklandır abi buraları, ışıklandır. Doğmayın lan. Doğmayın oğlum. Oğlum doğmayın lan. Şuraları bir ışıklandırdıktan sonra yukarı bir tekrar çıkalım. Buraları da ışıklandır. Tak. Üf, ne mağaralar var be hocam be. Var sıkıntı bir yerdeyim ha. İskelet bir tane böyle bir tane geçirse. Üf. Hocam bu arada şey yapalım. Ben bunu sürekli söyleyeceğim herhalde. Bol bol meşale yapalım. Ekmek yiyeyim. İyi Allah'tan zırh var arkadaşlar. İyi ki zırhı yapıp öyle girdim. Yoksa var ya çok sıkıntıya gidiyordum ya. Oku ver. Bak. Ha, Allah aşkına Creeper'a vursana. Oy korktum. Çıkamadım bir an. Onu kestim de seni de keseceğim. Gel buraya. Ay çok korkunç şu an, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi bir dakika. Şuraları ışıklandır. Kademe kademe ilerliyorum arkadaşlar. Kademe kademe ilerliyorum ya. Amacıma ulaşmak için. Şuraları da ışıklandır. Işıklandır abi. Bol bol ışık olsun her yer. Soyunuzu kurutacağım. Soyunuzu. İyi, hemen hızlı şunları al. Al abi, çaktırma çaktırma.
Güzel ya, şu ana kadar iyi ilerlediğimi düşünüyorum arkadaşlar. 3 demir. Güzel, buradan 3 tane geldi. Şu duvarda çok vardı ya. Aynen, onları almak istiyorum aslında da. İşte çıkmak için güvenli çıkmak lazım. Yoksa iskeletin bir tanesi bir koydum mu ölürüz. Işıklandıralım şuraları. Hop derken derken ikili combo. Aha. Aha, birbirlerine vurdu. Abi çok iyi. Çok şanslıyım var ya. Savaşın abi birbirinizle. Ben de o sırada ekmek yiyeyim, sizi izleyeyim. İşte benim max aktivite bu. Uy. Birbirini kesti. Yalnız benim şey de gidiyor bu arada. Kalkan da kırıldı, kırılacak az kalmış. Son şuralarda bu ışıklandır. Heh. Oh mis. Bir rahatladı açıkçası içim. İkisi birbirini yemesi iyi oldu ya. İkisinin bana saldırmaması daha da iyi oldu. Hocam çok sıkıntı yerler ya. Dur. Burada ne var? Abi Allah rızası için bir kelime bir şey sorabilir miyim? Niye sizden bu kadar fazla var? O kadar var ya şey kazıyorum ki hani biri gelecekmiş gibi hissediyorum her an. Lapisler ver, lapisler ver, lapisler ver, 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 ver. Hop, kömür ve demir. İşte bu. Burada bakır var. Abi bir tane mi demir veriyorsun ya? Allah aşkına o kadar şey var. Aslında var ya, gidip dağları kazmak lazım ya. Dağlarda daha çok var diye biliyorum ben şey. Demir. Hocam burası da bir yere gidiyor. Yani bu nasıl bir oyun olmuş ya. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bayağı bir aydınlattığımızı düşünüyorum artık ya. Ondan sonra daha ne kaldı? Bunlar kaldı. Bunları da ver. Ver hocam, ver. Eyvallah, eyvallah. Eyvallah hocam. Hocam başka ne var? Şuraya bir tane daha koy. Aha. Geliyor. Geliyorlar. Ulan sizin soyunuzu kurutacağım. Soyunuzu kurutacağım. Bak orada birisi var. Ha, iskelet var, iskelet. Gel abi bize. Gelsene güzel. Bak oradan şuraya koyar bana bir tane o ya. Neredesin sen? Oğlum iskelet vardı. Nereye kayboldu o iskelet? Ha, şurada demir vardı. Demir için geldim de. Orada bir iskelet vardı gibi hissediyorum. Nereye gitti bilmiyorum. Neyse hocam, biz asıl işimize dönelim. Karşıdan baka baka çıkmak daha mantıklı ya. Orası biraz tehlikeli bir yer. Bir adım daha. Bir adım daha.
O iskelet bak benim kafamı çok şey yaptı. Var dedim abi. Oğlum bak tam demir kazarken gelmedi. Tam bak demirleri alırken gelme. Çok pis tav olurum sana var ya. Şuraya bak ya, dünyayı aydınlatmışız ya. Heh tamam. Demirlere ulaştık arkadaşlar. Burada güzel demirler var. Bir yanında böyle vardı da. Neredeydi onlar? Neyse tamam. Ya bir de orada vardı da bakayım. 11 tane demirim var tamam ya. Zaten zırhımızı falan çektik, yeterli arkadaşlar bu kadar maden diye düşünüyorum. Artık çıkalım. Ara ara da bakır alıyoruz. 47 tane daha kömürüm var zaten, güzel. Yani biraz zorladı maden bizi ama çıkmayı da başaracağız inşallah. Çok şunu getir. Bir de artık hani biraz madenden sonra artık şey yapmak istiyorum ya. Biraz köylüleri çekip böyle onlarla ticaret falan düşünüyorum. Daha mantıklı geliyor. Onlardan böyle şey kasarsak güzel olur. Biz şimdi nereden gelmiştik? Heh, buradan gelmiştik. İşte o muhteşem sorunun cevabı. Hocam şu demir kazma da kırılabilir. Hazır gelmişken bak şunları da unutmadan alalım. Bol bol da kömür lazım oluyor zaten bizlere. Tık. Tık. Tamam. Nice. Evet, hazır gündüzken de çıkmak iyi olur arkadaşlar. Oy korktum ya. Yağmur mu yağıyor? Ha, yağmur yağıyor. O nasıl bir sesti? Evet hocam şöyle bir çıkalım. Yalnız yağmurun sesi çok fazla. Çıkamadım. Çıkamıyorum. Heh. Yine çıkamadım. Hı. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Yani güzel bir madencilikti açıkçası. Benim şeyim nerede? Toprağım. Heh. Şu zombiler falan çıkamasın şey olursa. Nice hocam. Of. Köye yağmur yağıyor. Güzel oldu arkadaşlar ya. Bence hani baya bir maden yaptık açıkçası. Zorlandık da öleceğimi bir ara düşündüm. Hatta hani bundan bir önceki bölümde 3 kalbim falan kalmıştı ya. Aa, bizim evin güzelliğine baksana da ağaçlarım büyümüş. Çok güzel olmuş ya etraf. Bir ara harbiden öleceğimi düşündüm ya. Burada ne var? Burası su gibi yer. İşte bu hocam. Ladin ağacım da büyümüş. Ladin ağacıma geçiş yapabiliriz artık. Ladin ağacım büyümesi iyi oldu ya. Tamam. Direkt o ilk odun aşağı gitmesi peki. Yağmurlu hava da sıkıntı aslında.
Evet, aldık bunu. Hocam bunu da bir keselim hemen. Tohumun fidanını bir daha ekeyim. Aha. Düştü, nereye düştü? Fidan düşmedi mi? Evet arkadaşlar, yani bu bölüm güzel bir maden yaptık. İyi oldu. Madenden de çıktık artık. Evet. Fidanım burada. 7 tane ladin fidanımı da ekeyim. Hatta ladin ağacı için böyle bir yer belirleyelim. Oraya sadece mesela ekelim. Nereye olsun orası da? Mesela ne mesela? Hocam şurası olabilir. Şuraya ektim. Güzel. Evden biraz uzak olsun. Ladinle yapacağım böyle düşündüğüm şeyler var. Umarım da olur. Evet. Şunlar da kalmasın be. Abi ikinci fidanı düşürmedi ya. Yani bir tık üzüldüm açıkçası arkadaşlar. İkinci fidanı vermemesi beni üzdü. Niye vermedi anlamış da değilim. Bu arada şuraya bir cam yapabilirim aslında. Onun haricinde hocam çok temiz güzel bir madenden çıktık. Buraya da bir sürü eşyamızı atalım. Şöyle bir taş 33 tane kalsın yanında. Kırık derinin kaynağı, aynen. Çakmak taşı. Bu. Şunları bak, bunları çiftlik için kullanabilirim. Ondan sonra başka ne var? Bunu at. Bunları at. Redstone'u at. Oku at. Ya, yayında yarısından fazla canı var. Çok güzel. Vay. Bunu at. Tamam arkadaşlar, son derece iyi. Şöyle yapalım. Oh, evimize girelim, mis gibi sıcacık. Şuradan ben bir şunları şuraya atayım. Pişsinler. Gel abi, sizi de şuraya atayım. Siz de pişi şöyle. Şunları da, aha, yağmur da durdu. 10 tane de buraya atalım. Yağmur durdu hocam, güneş açtı. Oy, çok güzel bir hava var şu an burada. Çok mükemmel bir hava var. Evet, şöyle yolumuzu çekmeye devam edebiliriz açıkçası. Şöyle ikili ikili. Ama sen tam şeyin ortasında olmadır. Seni alalım. Zaten çok da yokmuş. 4 tane çıktı. Şöyle arkadaşlar patika yapıp böyle belirli yerlere gitmesini istiyorum. Mesela bu patikayı böyle çekip ayrıca şurayı da kapatabiliriz aslında. Burada bir şey yok değil mi? Bu patikayı böyle çekip nasıl diyeyim, mesela şu tarafı uy çok güzel duruyor. Mesela şu taraf ormanlık olabilir. Ne bileyim, şu taraflar çiftlik falan olabilir. Bal kabakları var bak aslında, çiftliği o tarafa yapabilirim. Buraları daha da düzleyip işler yapabiliriz. Daha güzel olabilir böyle patika çeke çeke. Daha hoş bir görüntü olabilir. Evet dostlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. 11 tane demiri de hemen şey yapmış. Çam ver altını sen. Altın direkt at buraya. Çok güzel. Değerli eşyalarımızı şimdilik şuraya şu şekilde atabiliriz. Akşam da oluyor zaten. Uyuyalım. Kaçıncı gündeyiz ona da bir bakalım. Ondan sonra da videoyu bitirelim dostlar. Bakıyorum şöyle bir 12. gündeyiz arkadaşlar oyunda ve burada bölümümü bitiriyorum dostlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki Minecraft bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.